Altaş TV'den herkese mutlu akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. İlk haberimizle bültenimize başlayalım. Altaş TV'nin kurucu yönetim kurulu başkanı merhum Hacı Namık Altaş'ı vefatının 8. yıl dönümünde mezarı başında dualarla andık.
الأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Merhum kurucu yönetim kurulu başkanımız Hacı Namık Altaş'ın vefatının 8. yıl dönümünde mezarı başında anıldı.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Altınordu ilçesi Karacaömer mahallesindeki aile kabristanlığında düzenlenen programa Altaş TV Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit ve çalışma arkadaşlarımız katıldı.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Mustafa Yaşar tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi. Yapılan dua ile birlikte program son buldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Diyarbakır'da sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi. Kurtulmuş, terörsüz Türkiye'nin Orta Doğu'nun teminatı olacağını kaydetti.
Sabah ifade ettim, bir kere daha inanarak söylüyorum. Bu sefer mutlaka başaracağız. Zaten milletin arasında var olmayan ama suni olarak sokulmuş olan bir takım gerilimleri, bir takım farklılıkları Allah'ın izniyle tamamen bir kenara bırakacağız. Ve hep beraber güçlü bir Türkiye'nin çok daha güçlü hale gelmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu terörsüz Türkiye, kendisine güvenen, birbirine güvenen ve yaslanan Türkiye, Türküyle, Kürdüyle, bütün unsurlarıyla inanın ki Orta Doğu'nun teminatıdır. Terörsüz Türkiye, terörsüz bir bölge demektir. Ben Deniz arkadaşlarımız dünyanın hemen hemen her yerini dolaşıyoruz. Sizi temin ederek söylüyorum ki dünyada hemen herkesin gözünü dikip baktığı yer Türkiye'dir. Türkiye'nin bugünkü dünya üzerindeki algısı esasında sahip olduğu yerden ve kuvvetten çok daha kudretli bir noktadadır.
Bunun için bizim içimizde bir şekilde 50 yılımızı alan bu meseleyi derdest edip, paketleyerek, çuvallayarak bir kenara atmamız lazım. Tarihin tozlu raflarına atmamız lazım. Ve Allah'ın izniyle bir daha bu memlekette bir tek vatan evladının burnunun kanamayacağı esenlik yurdu olan bir Türkiye'yi hep beraber kurmamız lazım.
AK Parti Ordu İl Başkanı Samet Özdemir oldu. Özdemir, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını güçlendirerek AK Parti'nin kutlu davasına hizmet edeceğini söyledi.
2007 yılından bugüne kadar çeşitli kademelerde şerefle görev yaptığım AK Parti'mizden.
AK Parti Ordu İl Başkanı kim olacak sorusu yanıtını buldu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Samet Özdemir AK Parti Ordu İl Başkanı oldu. Göreve atanması ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Özdemir, Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın olurları ve tensipleriyle AK Parti Ordu İl Başkanlığı görevi şahsıma tevdi edilmiştir. Bu önemli görevi bana layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. Milletimize hizmet yolunda ordumuzun her köşesinde birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını güçlendirmek için var gücümüzle çalışacağız. AK Parti'mizin kutlu davasına durmak yok, yola devam anlayışıyla, inançla ve azimle hizmet etmeye devam edeceğiz. Rabbim utandırmasın kelimelerini kullandı. Son milletvekili seçimlerinde AK Parti'den milletvekili adayı olarak gösterilen Özdemir, AK Parti Genel Merkezi Sosyal Politikalar Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu. Ordu'nun Altınordu ilçesi Ulubey yolu Eski Pazar mevkiinde iki araç çarpıştı. Yaşanan feci kazada yaralılar araç içinde sıkıştı. Kaza Altınordu Ulubey yolu Eski Pazar mevkiinde meydana geldi. Ordu'nun Altınordu ilçesi Ulubey yolu Eski Pazar mevkiinde meydana gelen trafik kazasında iki araç çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan yolcular araç içinde sıkıştı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine kısa sürede itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Bu araçta başka yolcu var mıydı?
Araçlardan çıkarılan yaralılara ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapıldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaşanan kaza nedeniyle yolda trafik bir süre durdu, ardından tek şeritten sağlandı. Ekiplerin çalışmasını tamamlamasının ardından trafik normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Karadeniz bölgesinin en önemli tarımsal ürünü ve geçim kaynağı olan fındıkta son günlerde yaşanan fiyat hareketliliği üreticiyi endişelendirmişti. Yaşanan bu hareketliliği Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan değerlendirdi. Fındık piyasasında sular durulmuyor. Karadeniz bölgesinin en önemli tarımsal ürünü ve geçim kaynağı olan fındıkta son günlerde yaşanan fiyat hareketliliği üreticiyi endişelendirmişti. Fiyatların 290 lira seviyelerine kadar gerilemesi üreticiler arasında tedirginliğe yol açtı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, üreticilerin bu süreçte panik yapmaması gerektiğini belirtti. Soydan yaşanan fiyat düşüşünün geçici olduğunu vurgulayarak piyasada yeniden kademeli bir artışın beklendiğini ifade etti. Soydan açıklamasında fındık fiyatlarındaki bu düşüş üreticiyi haklı olarak düşündürse de kalıcı bir durum söz konusu değil. Üretici şu anda fındığını elinde tutuyor ve fiyatların yeniden yükselmesini bekliyor. Üretici 350 liranın altındaki rakamlara da fındığını satmak istemiyor dedi. Soydan üreticinin emeğinin karşılığını alabilmesi için sabırlı davranması ve panik yapmaması gerektiğini de sözlerine ekledi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yeni kanun teklifiyle birlikte ambulansa yol vermeyen sürücülerin ehliyetine 30 gün el konulacağını ve aracın da trafikten 30 gün boyunca men edileceğini açıkladı.
128 sola yanaş abicim, sol sol.
Yeni kanun teklifine göre trafikte ambulansa yol vermeyenlerin ehliyeti 30 gün alınacak ve araç 30 gün boyunca trafikten men edilecek.
128 sola yanaş abicim, sol sol. Bırak telefonu, sola doğru yanaş, bak hastaya gidiyorum, sola yanaş, sol.
Açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'un Şişli ilçesinde meydana gelen olayı sosyal medya hesabı üzerinden paylaşarak yaptı. Ambulansa yol vermemenin cezasının 993 lira olduğunu hatırlattı. Bu cezanın yeni kanun teklifiyle hem ehliyete el konulması hem de aracın trafikten men edilmesi şeklinde düzenleneceğini kaydetti.
128 sola yanaş abicim, sol sol. Bırak telefonu, sola doğru yanaş, bak hastaya gidiyorum, sola yanaş, sol.
Geriye doğru 5 yıl içinde aynı ihlali ikinci kez işleyenlerin ise sürücü belgeleri iptal edilecek. Ordu pazar gününden itibaren yağışlı havanın etkisi altına girecek. Meteoroloji 3 gün boyunca sürecek olan yağışlar nedeniyle olası sel ve su baskınlarına karşı vatandaşların tedbirli olmalarını istedi. Biz de bu haber vasıtasıyla tekrardan vatandaşları uyarmış olalım. Artık kış aylarına yavaştan giriş yaptık ve Ordu'da yağışlı günler etkisini sürdürecek. Dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var diyelim ve Bir diğer haberimizle devam edelim. AK Parti'nin mecliste sunduğu yeni vergi teklifiyle sıfır ve ikinci el araç satışlarında binde 2 oranında noter harcı alınacak. AK Parti meclise sunduğu yeni vergi teklifiyle sıfır ve ikinci el araç satışlarında yeni bir düzenlemeye gidiyor. Teklife göre araç satış işlemlerinde satış bedeli üzerinden binde 2 oranında noter harcı alınacak. Yeni uygulamayla birlikte ikinci el araç satışlarında bugüne kadar geçerli olan harç istisnası da kaldırılıyor. Böylece hem sıfır hem de ikinci el araçlarda noter harcı ödenecek. Düzenlemeye göre satış bedeline göre hesaplanacak noter harcı en az 1000 lira olacak. Bu uygulama sıfır araçların ilk tescil işlemlerinde de geçerli olacak. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte araç satış ve devir işlemlerindeki mevcut harç muafiyetleri tamamen sona erecek. Kanun teklifi önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Komisyondan geçmesinin ardından genel kurulda kabul edilmesi halinde düzenlemenin Kasım ayı başında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, annelere yönelik destek programı kapsamında ödemelerin 30 Ekim tarihinde hesaplara yatırılacağını açıkladı. Yaklaşık 480 bin annenin hesabına toplamda 4,5 milyar lira para yatırılacak. Bir diğer haberimizle devam ediyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Şırnak'ta Terörsüz Türkiye Kadınla Mümkün programında konuştu. Karadeniz'de çıkarılan doğalgazın 4 milyon haneye ulaştığını açıkladı.
Biz bakın Gabar'da petrol aradık, petrol bulduk, bugün üretiyoruz. Karadeniz'in derinliklerinde doğalgaz üretiyoruz. Milletvekilimiz dedi ki Uludere'ye doğalgaz götüreceğiz. Doğalgazı götüreceğiz de biz diyoruz ki o doğalgazı ithal ederek götürmeyelim. O doğalgazı kendi ülkemizde, kendi denizlerimizde bularak götürelim. Dolayısıyla Karadeniz'in derinliklerinden doğalgazı yüzeye çıkarırken, Gabar'da petrolü yüzeye çıkarırken, ekonomimize katarken, enerji üretirken, enerjiyi iletirken, dağıtırken, her nereye bakarsanız bakın, bizim en yakın çalışma arkadaşlarımız bu projelerin içerisinde bizlere en çok katkı sağlayanlar işte kadınlar, kadın çalışanlarımız, kadın mühendislerimiz, kadın teknisyenlerimiz. Karadeniz'in derinliklerinde, denizin 2100 metre olduğu yerde biz denizin dibine ulaşıyoruz. Oradan sondaja devam edip binlerce metreden o doğalgazı çıkarıp bugün 4 milyon eve o doğalgazı sunar hale geldik. Bütün bu çalışmalar yapılırken birileri ne diyor muhalefet? Efendim orada gaz yok, Gabar'da petrol yok. Öyle demiyorlar mı? Öyle demiyorlar mı?
Şimdi arkadaş anlatıyoruz, gösteriyoruz. 19 Mayıs'ta burada milletvekillerimizi getirdik. İçlerinde muhalefet milletvekilleri de vardı. Gelin gözünüzle görün, elinizle tutun, bu petrol nasıl üretiliyor görün dedik. Fakat kadınlarımıza, sizlere şunun için ihtiyaç var. Bunu en iyi anlatacak, çevrenize, komşularınıza, buradaki çalışmaları en iyi sunacak olan sizlersiniz. Onun için teşkilatımızın, kadın kollarımızın içerisindeki teşkilat mensubu kadınlarımız bugün o sahadaki çalışmaları görecekler.
Araç sahipleri kış lastiği uygulaması başlangıç tarihine odaklandı. Kış aylarına giriş yapmamızla birlikte sürücüler de araçlarının gerekli bakım ve hazırlıklarını yapmaya başladı. Kış lastiği uygulaması için geri sayım başladı. Kış lastiği uygulamasının bu yıl erkene çekilmesinin ardından sürücüler Ekim ayının sonlarına doğru yaklaşırken kış lastiğini taktırmak için sıraya girdi. Lastikçi Samet Kılıç, kış lastiği uygulama tarihinin 15 Kasım'a çekilmesinin ardından vatandaşların serviste yoğunluk oluşturduğunu söyledi.
Tabii talep var. Şu anda sürenin öne çekilmesiyle birlikte her ayda artan bir fiyat var. Ondan dolayı herkes ihtiyacını erkenden karşılamanın peşinde şu an. Yani bir aydır kışlık lastik montajı da yapıyoruz. Servisimiz yoğunlaşmaya başladı. Yani herkesin kışlık lastiğini süreye kadar, belirlenen süreye kadar taktırması gerekir. Servislerde de büyük yoğunluk oluşuyor. Bununla alakalı randevu sistemlerimiz var. Onunla da çalışıyoruz. Müşteriler mağdur olmasın diye. Yani kışlık lastiğimizi bulundurmamız şart. Karlı buzlu havalarda.
Kış lastiğinin trafikte sürücülerin, yolcuların can ve mal güvenliğini sağlamasının yanı sıra trafik akışını etkilememek açısından da büyük önem taşıdığının altını çizdi.
Trafiği tehlikeye atmamamız lazım. Sadece ticarilere değil, hususi araçlara da takılı olması lazım. Yani yolda ilerlerken hususi aracın da sırf yazlık lastikle ilerliyor olmasından dolayı trafiği tehlikeye attığını da düşünürsek aslında hususi araçların da trafikte kışlık lastik bulunduruyor olmaları şart yani. Ya web sitelerimizden randevu ekranlarımız var. Oradan yani bir hastanede randevu alır gibi istedikleri gün ve saate randevuları oluşturabilirler. Yani bu onların burada beklerken yaşayacakları mağduriyetin önüne geçmek için yapılmış bir hizmet. Kış lastiği aslında ihtiyaç değil, zorunluluk. Yani ihtiyacın ötesinde bir şey. Dışarıda kendi canımızı ve diğer kullanıcıların veya yayaların can güvenliğini sağlamak açısından gerekli olan bir şey. Yani bunu es geçilmemesi lazım. Bunun tasarruftan sayılmaması lazım. Dikkat etmek lazım yani. Kışın dışarıda olacaksak kış lastiğimiz olacak.
Karadeniz'in vazgeçilmezi hamsi bu sezon bol miktarda avlanmaya başlandı. Vatandaşlar da uzun bir aranın ardından taze hamsiye kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Karadeniz'in vazgeçilmezi hamsi bu sezon bol miktarda avlanmaya başlandı. Sezonun açılmasıyla birlikte balıkçı tezgahları hamsiyle dolarken vatandaşlar da uzun bir aranın ardından taze hamsiye kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Balıkçı Ayhan Akkaya bu sene hamsiden yana şanslı bir yıl olduğunu söyledi.
100 liranın üstü yok. 100 liranın üstü yok. 50'ye de satan var, 70'e de satan var. Ondan sonra 80'e de satan var, 100'e de satan var. Yani az daha düzgün bir şeyler 100 lira. Halk bunu severek alıyor. Şu anda 100 lira diye kapış kapış gidiyor. Çünkü çok ucuz bir şey. Hamsi o kadar güzel, kolay. Çeşit balıkları da var tabii. Bunların <clears throat> çeşitlerine göre fiyatları da farklı farklı yükselişte, o hani yüksek fiyatta gidiyor. Çünkü az olan şeyin her zaman değeri fazla olur. Şimdi hamsi bol, yeri de güzel, tazeliği de güzel, fiyatı da çok uygun. Halk kapış kapış alıp alıp yesinler, bol bol yesinler.
Akkaya vatandaşların hamsinin yanı sıra çinekop ve palamut balığını da sorduğunu, fakat bu sene palamut, çinekop ve lüferin beklentiyi karşılamadığını dile getirdi.
Şu anda çinekop ve palamudu soruyorlar. Niye olmadı ya da niye az oldu? Hani çinekop ve palamut hani dediğimiz lüfer olayı yok. Yani olsa da bile geçen gün şöyle bir karışkada bir balık vardı, 350 lira tanesi. Bir kişi ise bir tarafını anca <laughs> bulaştırır yani, o kadar şey balık değerli. Ama yok. Bir onlar yok. Gerisi var, az çok da olsa var.
Bu son haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.